Efendim merhaba. Hoş geldiniz. Herkese merhaba. Herkese hayırlı cumalar, hayırlı kandiller olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Bu sayılar hepsi bizim enerji bedenimizde olan sayılar. Enerji bedenimizin, bedenlerimizin e, e, kurulumu ile ilgili sayılar ve ben bunlarda çok acele edilmemesi taraftarıyım. Yani işte mucize sayısı yedi yedi yedi, hayır yapmayın bence. Yani beni takip ediyorsunuz. Şimdi bugün başka bir sayı daha ilave edeceğim ben buna. Böyle yavaş yavaş gidelim, olur mu? Çünkü bu sizin enerji ve aura alanınızda yerleşmeye başladı mı bu değişikliği kendi yapıyor. Acele etmeyelim ama, olur mu? Evet, tamam. Bugün kandillerden bahsedeceğiz. Bu Nur-u Muhammedi ile alakalı kandiller çünkü hepsi. O yüzden onlardan birazcık bahsedeceğiz. Onları yavaş, yani hazmederek, zevk ederek, fark ederek ve bununla bilincimiz de bununla beraber açılmaya başlayacak inşallah. Eyvallah. Kandil ışık yakmak demek, değil mi? Bir karanlıkta bir tane ışık yakmak. Peki kandil bir ışık yandı mı? Bir ufak ışık. Ne demek ışık yakmak? Sizin e, karanlık atom bedenlerinizden bir tane ışığın zuhura gelmesidir. Yani e, burada çok güzel söyledi bu arkadaşlarımız. Bir e, doğum, doğum denilen şey bir anne babadan olur. Ama ikinci doğum yine bir insandan olur, bir insanın gönlünden olur. E, ve bu ışık alanına doğmak demektir. Ve o da hani işte mürşitle olur, şöyle olur, böyle olur deniyor. Sizin dikey bilincinize, boyutsal varlığınıza doğmaya başlamanız demektir. Boyutsal varlığınıza doğmak ne demektir? Sizin bir sürü boyutlarda, Fatiha boyutlarında, yedi kat veya daha fazla boyutlarda bedenleriniz var. Bunları fark etmeye başlamanız kandilin başlaması demektir. Ve bu burada bunu fark etmeye başlamanız için ilk önce olan şey Nur-u Muhammedi'dir. Mevlid, Nur-u Muhammedi'nin doğumu demektir. Yani ve burada yine bir arkadaşım çok güzel söyledi. Veled demektir Mevlid, yani bir veled, yani <clears throat> bir çocuk, bir bebek gibi doğumu ve bütün diğer kandillerden sonra tekrardan Nur-u Muhammedi'ye gelmek demektir.
Yani Muhammed nurunun doğumuyla alakalı bir durum var. Ve bundaki ilk kandil nedir? Regaib kandili. Yani nedir? Sizin bu doğuma rağbet etmenizdir. Yani diğer doğum herkese olur, bu doğum herkese olmaz, istekliye olur sadece. Yani sizin rağbet etmeye başlamanızla siz ışık bedenlerinize doğmaya başlarsınız. Rağbet edersiniz. Bunu nasıl yaparsınız? Bir gönle rağbet edersiniz ve o gönül size bu alanı e, tattırır, zevk ettirir. Ama siz bu doğum, bu doğum e, oradan bir gönül, gönül doğumudur aslında aynı zamanda. E, bunun ikincisi nedir? E, Miraç'tır. Yani <clears throat> Miraç kandilidir. Yani siz bu merdivenleri çıkmaya başlarsınız. Siz bilincinizi değiştirmeye başlarsınız. Bakış açınızı değiştirmeye başlarsınız. Alemi zevk edişinizi değiştirmeye başlarsınız. Yaratım noktasına doğru dönüşmeye başlarsınız. Bu Miraç kandilidir ve bir miraç edersiniz. Nereye miraç edersiniz? Miraç Allah'a olur. Doğru mu? Peygamber nereye miraç etti? Allah'a, yani <clears throat> tam bir yaratım noktasına miraç etti. Ve, e, ve bizim e, miracımız da o noktanın nerede ve nasıl olduğuyla ilgilidir. Böyle bir miraç e, durumu olur. E, üçüncüsü e, Berat kandilidir. Berat kandili nedir? Sizin bunlardan dolayı, bu durumdan dolayı e, ben de var dediğiniz suçlarınızdan, kendinize mal ettiğiniz bütün olay ve oluşlardan e, beraat etmeye başlamanızdır. Yani beraat edersiniz. Yani özgürlük beni buldu dediğiniz kırklar sofrasına buyurun derler. Ve kırklar sofrasına buyurduğunuz zaman <laughs> o zaman özgürlük sizi bulur ve siz beraat edersiniz. Doğru mu? Evet. Yani daha önceki kayıtlarınızdan, anne babanızın getirdiği kayıtlardan veya bu alemde gördüklerinizden bir beraat kandili yanar. Yani böyle bir bilinç, e, çünkü kandil bir şuurun açığa çıkması demektir, bir şuurun oluşması demektir. Şuur e, denilen şey de sizin D N A'larınızda bu tamamen tamam olur ve açığa çıkar. Bir kere yandı mı da sönmez. Yani o kandil başka kandilleri yakar, başka gönülleri de yakar ve o şuura gelebilmeleri için e, her şeyi yapar. E, <clears throat> Berat kandilinden sonra Kadir Gecesi olur. Yani birdenbire e, bu Kadir Gecesi denilen şeyi bir gece, yani gece ne demektir? Aslında daha henüz karanlıkta var olan bir durumun dan açığa çıkan bir kandil yine Kadir diye ortaya çıkar. Yani Kadir-i Mutlak denilen şeyin sizinle nasıl birlikte olduğunun farkındalığı açığa çıktığı zaman ona aynı zamanda Kadir Gecesi denir ve ondan sonra tekrar Mevlid Kandili, bu sefer Regaib'den Mevlid'e, e, yani gerçek bir peygamber idrakının, zevkinin sizde olduğunun e, ve sizden doğduğunun ve Kur'an'ı sizden okuyacağımızın e, bir güzelliği zuhur eder. Şimdi biz bunu böyle e, kısa bir şekilde söyledik. E, kandil, e, hani kandil geceleri kandil oluruz, kandilin içinde fitil oluruz, hakkı göstermeye delil oluruz. Fakat kör olanlar görmez bu hali. Eyvallah, bunları görecek olan var, görmeyecek olan var. Sıkıntı yok. Fakat <clears throat> kandil denilen şey bir e, nurun, bir idrakın, bir şuurun e, ayağa kalkması, sizin benliklerinizden o şuura doğru yönelmeye başlamanız ve Mevlid kandili denilen şey de o sevinci yaşamanızdır. Şimdi Peygamber Efendimizin doğumu beş yüz yetmiş bir, doğru mu? Bu ruh eşini bulma sekansıymış. <laughs> Çok enteresan şeyde <laughs> o sayılarda. Ee, gerçekten e, ruh, o, o yani manevi eşini bulmak için e, olan bir sekansmış. Oraya bakacağız ama henüz orada bir şey yapmıyorum ben şimdi. İlk önce bu sekiz bir sekiz, şimdi bu, bu, bugün söyleyeceğim rakamla bir hafta daha devam edelim, sonra yapalım. Okey. Kandiliniz gerçek olsun, mübarek olsun. Kandili burada gerçeklemek bize nasip olsun. Yani <clears throat> o peygamberlik, Hazreti Muhammed'in zevkinin gönlünüzde doğma sevinci e, sizde olduğunun farkındalığı daim olsun. Diğer şeylere de galebe çalsın. Çünkü çok enteresan, Peygamberimiz de bir laf söylüyor, diyor ki beni her şeyden çok sevmeyen iman etmiş sayılmaz. Daha henüz bu sistemi tanımış değil. Bu sistemin e, Nur-u Muhammedi'den olduğunu tanımış değil. Bu sistemin bu nurla sizdeki ilişkisini fark etmiş değil. İnşallah bunu yapabilen gönüllere sahip oluruz. Evet. Önünüze bakın. Sizi zorlayan ne varsa, sizin hayatta olmaz bu diye <clears throat> hüküm verdiğiniz şeydir. Çünkü hayatta bu olmaz diye hüküm verdiğiniz şeyi yaşamanız şart.
Bunu yaşamadan bu <clears throat> Allah matriksinden geçemiyorsunuz. Bu benim için çok daha fazla kıymetli. Frekanslar yardımcı, yani bu dinlediğiniz veya auranızda titreşmeye başlıyor fakat bu sekiz bir sekiz böyle bir şey değil. En azından burada mantığını e, e, anladınız diye düşünüyorum. Çünkü bunun bir mantığı var ve bunu fark ettiniz ve bunu o zaman daha kolaylıkla alanınıza katabilirsiniz. Fakat esmalar gibi, onu da söylemiştim. Esmalar çok e, kuvvetli zıtlık yaratan şeyler. Bu e, sekanslar da öyle. Frekansla alakalı olduğu için kuvvetli e, diğer e, polariteyi yaratabilen şeyler oluyor. Şimdi diğer polariteyi yaratabilen bir şeyi ben çok dikkatli söylüyorum. Çünkü siz hayatınızda önünüze gelen olayda diğer polariteyi yaratan şeyi birlemeyi öğrenin. Yani hemen, hemen önünüzdeki neyse. Bu çok daha kıymetli. Bir de siz yaratmayın bunu. Yani bir de sizden ekstra e, bu şey yaratılmasın. Çünkü e, Matrix e, gerçekten polariteyle işliyor. E, polaritenin ötesindeki enerji alanları var ama polariteden geçmek şart. Yani e, <clears throat> yani sizin e, bu bir polariteden geçtiğinizi nasıl anlayabiliriz? Karşınıza biri en sevmediğiniz şekilde gelsin. En sevmediğiniz şekilde. Şimdi e, ve siz bakıyorsunuz bu duruma. İşte orada gerçekten teslimiyet gerekiyor. Eğer siz bu polariteyi aşmak istiyorsanız, diğer ben bedeninizle, hareketinize devam etmek istiyorsanız. Şimdi ben mesela burada size söyleyeceğim ve söylüyorum da, e, mesela enerji bedenlerinizi düşünün. Elinizi şöyle yaptığınız zaman orası hareket etsin diyor muyum? Diyorum. Ama yine de buraya gözünüzü açtığınız vakit burada e, önünüzdeki enerji nedir? Bakın. Bakın ve bu sizin e, tamamen e, birlemeniz gereken şey. Yani mutlaka teslimiyet, teslimiyet nereye teslim olacaksınız? Yani şimdi mesela sevgili arkadaşlarım, burada da olanlar var. E, işte e, mürit mürşit ilişkisi ben istiyorum diyorsunuz ama şimdi o çok daha yakın yaşanan bir şey. E, bu gerçekten bu ilimle yol alabilirsiniz, bilirsiniz. Yani kafanız, beyniniz, e, bunu bakın altını çiziyorum on kere, bin kere. Zıtlıkla işliyor ve sizi sıkıntıya sokuyor.
O beyin padişahlıktan sadrazamlığa doğru gitmesi gerekiyor. Çünkü o beyin e, padişah değil. Eğer padişah olsa olduğu zaman e, e, <laughs> sıkıntı yaratıyor. Sıkıntı yaratıyor. E, o yüzden <clears throat> ama gönül eviniz padişah ve beyniniz de sadrazam, yani ona yardımcı olan bir şey olmaya başladığı vakit polariteleri siz birlemeyi fark etmiş, öğrenmiş bir varlık olarak duruyorsunuz. Şimdi, e, şimdi bir sürü kadın cinsiyetinde olanlar e, daha çok talipliler bu işe. Neden biliyor musunuz? <laughs> Çünkü e, gerçekten doğru bir, bir şey bu. Yani e, <laughs> e, diğer yani bu, çünkü bu alma dengesini bu cinsiyette yapmayı öğrenmeniz şart e, ve burada birlemeyi yaptığınız zaman zaten bir daha size sorgu sual olmayacak diyeceğim. O zaman şöyle yapalım şimdi. E, bu <clears throat> yeni bir e, rakam e, da geliyor olacak. Bu tamamen e, bütün geçmiş kayıtlarınızı sekiz bir sekize bir dokuz ilavesi olacak şimdi. Sadece başa bir dokuz getireceğiz. Yine sekiz bir sekiz var ama başında bir dokuz olacak. Bunu bu hafta deneyimlememizi istiyorum. Ee, e, yavaş yavaş, yavaş yavaş başka e, şeylere doğru açılacağız. Deneyimimize izin verelim ama. Olur mu? Tamam. Gözlerimizi kapatalım. Hepimiz gözlerimizi kapatıyoruz ve alnımıza delta yazıyoruz. Beynimizin delta frekansına alfa, teta ve sonra delta'ya geçmesine izin veriyoruz. Delta'ya geçtiğini anlamaya, hissetmeye başladığımız zaman bütün alnımız, bedenimiz, hücrelerimiz ve bütün etrafımızdaki mobilyalar, çiçekler, odanın bütünü şu anda delta, tombul bir deltaya büründü. Ve bu tombul delta ismini alnımızda görüyoruz, ışıklandırıyoruz. D harfini büyüttük. E harfine bakıyoruz, kocaman yaptık. İçine ışıklar, çiçekler, böcekler koyduk. Her güzellikleri koyduk. Melekleri de koyalım. L harfinin içine böyle ışıklı, altın sarılı veya gümüşlü veya nurlu bir L harfi, incili.
T harfi, aynen öyle. Şu anda bakıyoruz. A harfine bakıyoruz ve delta nasıl eğlenceli ve kocaman bütün oda büyüklüğünde içinde şahane ışıkların, nurların, damlaların, suların, incilerin olduğu bir delta bu. Nefes alıp veriyoruz ve bu deltayı alnımızdan, epifiz bezimizden hipofiz bezimize, hipofiz bezi. Bunun suyu var çünkü. Bütün enerji alanlarında yaptığımız her şeyin delta suyunu epifizden hipofize, hipofizden bütün hormonal sistemimize delta suyu yolladık şimdi bu bedende. Ve bütün çakralarımızdan üç yüz on dört mine bütün çakralardan delta suyu, kadınlarda buğday suyu, erkeklerde arpa suyuyla birlikte karışarak her yeri dolaşıyor. Arpa sütü, buğday sütü olarak söyleyelim. Şahane bir süt bu. Arpa sütü de şahane, buğday sütü de şahane. Erkekler kocaman bir arpa tarlasında, bir buçuk iki metre boyunda yemyeşil arpa tarlasında olduklarını hayal etsinler. Delta ile birlikte arpa sütü bütün bu bedenin kemiklerinden, hormonlarından her yerlerine aksın. Eğlenceli, şahane bir durum bu. Kadınlar buğday tarlasına gitsinler ve buğday sütü bütün saç tellerinden ayak tırnaklarına kadar, bütün beyninin kıvrımlarından, bütün hormonal sistemini kaplasın ve şu anda hepsini, bu sistemdeki hepsini delta ile birlikte iyileştirdi, genişletti, kocaman yaptı. Ve biz bu kocaman deltanın halindeyken alnımıza Nur-u Muhammedi yazdık. Nur-u Muhammedi her bir hücrenin, her bir atomik yapının hakikatinde olan en büyük güzellik, en büyük güzel enerji, zevk ve güzellik alanı, muhabbet alanı ve her türlü renk ışıl ışıl etrafında.
Altın, gümüş içinde diğer renkler, ortası yemyeşil ve içinde ışık D N A'lar var. Ve bunun içinde de erkeklerde arpa sütü, kadınlarda buğday sütü var. Bu ışık D N A'nın içinde ve bu enerji topu, küresi, oluşumu bütün bu bedenin, beyninin bütün kıvrımlarında dolaşmaya başladı. Epifiz bezinde <clears throat> bir gül gibi açtı. Böyle mor, mavi bir gül gibi açtı. Yeşil de olur içinde. Hipofiz bezine doğru akan bir süt bu. Harika bir inci suyu. İçinde her şey var. Bütün hormonal sistemimize aktı. Bütün çakraları doğru halde döndürmeye başladı. Ve ayağımızın altından, çok daha uzaklarından, başımızın çok daha üstüne bütün auramızı bu harikulade Nur-u Muhammedi suyu, sütü, güzelliği her tarafımızda dönmeye başladı. Bütün hücrelerimizi kapladı, D N A'larımızı, R N A'larımızı, bütün organlarımızı, hepsini birden şimdi kapladı. Bu o kadar zevkli, o kadar eğlenceli, o kadar derin, o kadar iyileştirici bir durum ki bulunduğumuz şehir kadar büyüdü. Memleketimiz kadar kocaman oldu. Dünya kadar, galaksiler kadar oldu bu bedenimiz ve içinde Nur-u Muhammedi, ışık D N A'lar ve inci suyu olan bu bedendeyiz. Muazzam geniş bir halde bu beden ve şimdi bu bedenin üstüne dokuz sayısını, sonra sekiz, bir, sekiz yazıyoruz. Bu dokuz, ışıl ışıl bir dokuz olana kadar seyrediyoruz. Şahane bir dokuz, yani öyle bir dokuz sayısı ki vav'dan geliyor hakikati ve öyle bir güzel bir dokuz ki bizimle beraber. Sekiz, sonsuz bir sekiz, çok eğlenceli, sonsuzluk hareketinde bütün bağlantıları bu rakam yapıyor zaten bizim Adem bedenimizde.
Bir, zaten her şeyin oluş rakamı. Zaten şahane bir bir, kocaman altın sarısı bir bir olsun veyahut da gümüş olsun, nur olsun, içinde her türlü güzellik barındıran bir enerji alanı. Bu enerji bedenlerimizde zaten var. Ve tekrar sekiz sonsuzluğa doğru, sonsuz güzelliklere doğru giden bir durum var. dokuz, sekiz, bir ve sekize bu bedene dönüyoruz şimdi. Alnımızda ışıl ışıl görüyoruz. Rengarenk, ışıklı bir şekilde. Bütün bedenimizin hücrelerinde, D N A'larında, bütün lazım olan işi yaparken, çünkü bizim ışık bedenimizden geldi. Hoş geldi, sefalar getirdi. Hepsi Nur-u Muhammedi'nin içinde. Şu anda Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, İhdina sıratal müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin diye bir durum geldi. Yani Fatiha bu muhabbetin içinde, bunun içinde hepsi bizim bedenimizi kapladı, hücrelerimizi, auramızı, D N A'larımızı, hepsini kapladı. Nur-u Muhammediye'ye teşekkür ediyoruz. Rahat hissettiğimizde gözümüzü açıyoruz. İyi miyiz? Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı kandiller diliyorum. Çok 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 sevgiler. Ee, şimdi bu Zoom'u kapatayım. Allah aşkı ve muhabbetiniz daim olsun. Gönlünüz bütün velilerle ve bütün e, Peygamber Efendimizle başta onunla birlikte olsun. Emin olun, haberdarlar, hepsi uyanıklar. Uyuyan biziz işte, inşallah biz de uyanırız bunlara. Hepinize çok sevgiler diliyorum.
Hepinize sonsuz sevgiler, hayırlı cumalar, hayırlı kandiller, e, kandiliniz mübarek olsun. Hakikati Muhammediye'yi e, gönlünüzde, hücrenizde, D N A'nızda, her yerinizde zevkle, muhabbetle fark edip e, neşeniz, e, sevinciniz daim olsun.
Amin.